Bilgisayarınızdaki mikrofonu kullanarak bir telefon görüşmesi yapmak istiyorsanız bu video işinizi görecektir. Bilgisayardan arama yapmak dışında S M S göndermek ve telefonunuzdaki tüm dosyalara da bilgisayardan hızlıca ulaşmak istiyorsanız bu yazılımı kullanabilirsiniz. Arama bölümüne telefon yazıp çıkan uygulamayı açalım. Açılan uygulamada Android ve iPhone seçimini yaparak devam edin. Ben Android kısmını seçtim. Devamında bir Hotmail hesabıyla oturum açın. Daha sonra uygulama sizden telefonunuz ile bağlantı kurması için yapmanız gerekenleri sırasıyla söylüyor. Sağ taraftaki ekranda gösteriyorum. Telefonunuzdan Chrome tarayıcınızı açıp aka nokta m s slash yourpc adresine girip çıkan uygulamayı kuruyorsunuz. Kurulum tamamlanınca telefon ile bilgisayarı ilişkilendir butonuna basıp izinleri onaylıyoruz. Sonrasında bilgisayarınızın ekranından telefon eşlikçiniz hazır diyerek Q R kısmına tıklayın ve telefonunuzda bu kodu okuttuğunuzda bağlantı hazır olmuş oluyor. Telefonunuzdan devam ederek tüm izinlere onay verebilirsiniz. İzinler tamamlanınca bilgisayarınızdaki uygulama hazır hale geliyor. Ayarlar kısmından mesajlar ve aramalar kısımlarını aktif hale getirebiliriz. Bu izinleri aktif ettikten sonra telefonunuzdan Bluetooth özelliğini açmanız istenir. Aramalar alanına girip telefonunuzdan Bluetooth kısmını aktif ettiğinizde geçmiş aramalar karşınıza gelecektir. Gördüğünüz gibi aramalar geldi. Şimdi kişilerinizi arayın kısmından birini yazarak arama yapabiliriz. İsterseniz telefonunuzdaki gibi numara çevirerek de arama yapabilirsiniz. Ses ayarlarınızı ekrandaki gibi çıkış hoparlörünüzü ya da giriş mikrofonunuzu seçebilirsiniz. Ses kartı kullananlar ses kartını taktıktan sonra mikrofon ile görüşme yapmak istiyorsa giriş aygıtını ses kartı olarak ayarlaması yeterli. Aynı zamanda fotoğraflar alanından telefonunuzdaki tüm görsel ve videoları anında bilgisayarınıza aktarabilirsiniz. Bağlantıyı silmek için ayarlardan cihazlarım alanına girip ekrandaki gibi kaldırabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Soru ve görüşlerinizi yazıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.